Ne yapıyorsun sen burada?
Sen ne iş çeviriyorsun abla? Hı? Kimi kandırıyorsun sen?
Benim kimseyi kandırdığım falan yok. Bu ne üslup?
Abla, herkesi kandırabilirsin. Ama ben bu yalanlara inanmam. Sinan'la ne dümen çeviriyorsunuz biliyorum.
Bana bak Melih. Seni benimle böyle konuşmaktan men ederim.
O zaman sen de gerçekleri söyle Hakim Hanım. O Mahir'i nasıl sevdiğini biliyorum. Nasıl ölesiye sevdiğini biliyorum. Hayatında kimseye böyle bağlanmadın. Hiç kimseye böyle olmadın. Abla, bu aşk için herkesi karşına aldın. Şimdi takmışsın koluna Sinan'ı, ben bununla evleneceğim diyorsun. Abla, ne sen Mahir'i kalbinden atabilirsin, ne de bu zengin züppesinden sana koca olur. Ortada bir mutabakat var. Hadi seni anladım. Komisyona karşı kendini aklamak istiyorsun. Bu Sinan'a ne oluyor? Onun ne çıkarı var bu işte?
Adamın bir çıkarı falan yok. Bana yardım etmeye çalışıyor sadece. Orada burada saçma sapan konuşma.
Abla sen böyle bir şeyi nasıl yaparsın? Abla sen böyle bir hataya nasıl düşersin? Sen ki adalet timsalisin. Yahu bugüne kadar kardeşine, öz kardeşine bile küçücük torpil geçmedin. Şimdi bir aşk için koskoca Adalet Bakanlığı'nı mı kandıracaksın?
Asla. Anladın mı? Asla. Adalet yerini bulsun diye benim bütün çabam. Masum bir insan öldürülmesin diye. Eğer davadan beni alırlarsa Nazif Kara'yı asacaklar Melih. Anladın mı?
Sen avucunda ateşten bir top tutuyorsun abla. Yanmadan kurtulamayacaksın. Hadi komisyonu kandırdın. Herkesi inandırdın. Sonra babamlara ne diyeceksin? Hı? Anneme. Kadın daha şimdiden kucağına alacağı torunları düşünüyor. Bunu onlara yapmaya ne hakkın var abla?
Ben mutlu muyum sanıyorsun bu yaptığımdan? Hı? Masum bir insanın hayatı mevzu bahis. Bana başka çare bırakmadılar Melih. Anladın mı? Bana başka çare bırakmadılar. Bak Bahar'ı öldürdüler. Sırada kim var ben bilmiyorum. Belki sen varsın. Belki ailemden bir başkası var. Kim var bilmiyorum namlunun ucunda. Ben artık kan dökülmesin istiyorum. Artık kan dökülmesin istiyorum Melih. Kimse günahkar, kimse Süleyman abinin cellatı. Artık suçunun cezasını en ağır şekilde ödesin istiyorum. Of.
Ben burada sevdamdan vazgeçtim Melih. Adalet uğruna düşlerimden vazgeçtim. Sen bu kalbini öldürmeye çalışmak nedir biliyor musun? Umudunu asmak nedir biliyor musun? Dar ağacında sallanan benim sevdam Melih. Görmüyor musun? Ben neler yaşıyorum görmüyor musun? Ben bugün Mahir'le hayalini kurdum. Ailemin kalemini kırdım.